anayasa'ya aykırı bir işlem yapılıyor. Anayasayı ayaklar altına alan bir darbe girişiminin tamamlanmasını istiyoruz. Aylardır anlatıyoruz. Okuma yazma bilen her yurttaş anayasanın ayaklar altına alındığını okuyabilir, anlayabilir, kavrayabilir. Bence siz de kavruyorsunuz. Bugün şu anda itiraz ettiğimiz şudur. Anayasa Mahkemesi kararlarını tanımayalım. Anayasayı tanımayalım diyen bir Yargıtay kararını meclis divanından okutulması meclis divanının anayasayı tanımayalım kararını tutanaklara geçirmesini reddediyoruz. Eğer meclis divanı anayasayı tanımazsa burada meclis başkanlığı yoktur. Bu karar meclis tutanaklarına girdiğinde sizin milletvekilliğiniz sorgulanır. Cumhurbaşkanı sorgulanır, bakanlar sorgulanır. Her şey sorgulanır hale gelir. Bir tek soru sormak istiyorum. Aklı çalışan tüm yurttaşlarımıza, vicdanı olan her yurttaşımıza soruyorum. Şimdi karar okunacak, Can Alay'ın milletvekilliği düşünülecek. Yani Can Alay milletvekiliymiş değil mi? E Milletvekili ise 9 aydır nasıl hapiste tutuyorsunuz ya? Milletvekili ise niye hapiste? Milletvekili değilse neyi düşüneceksiniz? Değerli arkadaşlar, akıl dışı, vicdan dışı, hukuk dışı bir girişim. Bakın. Can Atalay benim mücadele arkadaşım. Gezide de beraberdik. Bütün duruşmalarını izledim. Bir gün bile yapmadım, etmedim, demedim. Yaptığı her şeyden bu halk adına halkla beraber yaptığı her şeyden her yerde onur duyduğunu, gurur duyduğunu söyledi. Yurttaş için yaptığını söyledi. Niye? Biz yaptığımızı savunuruz. Söylediğimizi yaparız. Şimdi Bugün burada bir karar okunacak. Meclis başkanı yok. Aylar albes için usul tartışıyoruz. Eğer siz bu usul uygundur diyorsanız Numan Kurtulmuş usulsüzlük yapıyor aylardır. Eğer burada usul uygun bir şey yapılıyorsa Numan Kurtulmuş'u ne yapacağız? Ama açık konuşalım kusura bakmayın. Numan Kurtulmuş okumuyor. Okunduğu gün ülkede bulunmuyor. Celal'a'dan okumuyor. Sırrı Süreyya'ndan okumuyor. Gülizar Hanım okumuyor. Ve Bozdağ okuyor. Bu da tarihin bize bir ironisidir. Hak ediyor okumayı çünkü. O hak ediyor okumayı. Kimsenin, kimsenin açıkça ben çıktım. Bu kararı, ben bu kararı okuyacağım meclis kürsüsünde. Okutacağım diyemediği bir şeyi meclisin açılışına üç dakika kala, beş dakika kala danışma kurulu. Sayın Başlı lütfen tamamlayın. Danışma kurulu topluyorlar. Apar topar kapkaçla yaptığını savunamayacak bir korkaklıkla bunu meclise getirelim hemen geçirelim diyor. Kim diyor? Arkadaşlar hepimiz birbirimizi tanıyoruz. Bir kural vardır. Bazen suçlu olduğunu bildiklerinizi mafya da böyle yaparlar. Bazen suçlu olduklarını bildiklerini yanlarında tutarlar ve en pis işleri onlara yaptırırlar. Türkiye'de adaleti kat. şunu savunamaz. Ama yapın, yapın, yapın. Vallahi yapın. Bakın ben Can diyorum. Resmi adı Şerafettin Can Atalay'dır. Amcası Şerafettin Atalay'ın adını taşır. Amcası 1960'lı yıllarda Türkiye İşçi Partisi ama seyir Başkanı iken katledilmiştir. Ve ne mutlu bize ki öldürseniz de vekillerimizi düşürseniz de size asla boyun eğmeyeceğiz. Hatay halkı size asla boyun eğmeyecek. Elinizden gelen ardınıza koymayın.